Olduğuna göre h üssü 5 kaçtır? Hx fonksiyonu f kare 4x olarak verilmiş. F kare 4x'i öncelikle f4x'in karesi olarak yazalım. Şimdi türev alırsak h üssü x eşittir. 2'yi ön tarafa alıyoruz. 2 çarpı parantez içerisindeki fonksiyonu aynen yazıyoruz. F4x. Dereceyi bir azaltıyoruz. 2 bir azaldığında 1 olur. Yazmıyorum. Parantezin içerisindeki fonksiyonun türevi, yani f4x'in türevi. Şimdi f4x'in türevini alacağız. 2 çarpı f4x çarpı bileşkenin türevini alacağız. Bileşke fonksiyonun türevi. Nasıl türev alıyorduk? Önce türevi en dışarıdaki fonksiyonun üstüne koyuyorduk. O halde f üssü 4x çarpı sonra türevi içerideki fonksiyona aktarıyorduk. O halde içeride 4x olduğu için 4x'in türevi. Son olarak 4x'in de türevini aldığımızda 2 çarpı f4x çarpı f üssü 4x çarpı 4x'in türevi de 4 olur. Buradan da 2 ile 4'ü çarparsak h üssü x fonksiyonunu 8 çarpı f4x çarpı f üssü 4x olarak elde etmiş oluruz. H üssü 5 aradığımıza göre x yerine 5 yazarsak 8 çarpı x yerine 5 yazdığımızda 5 çarpı 4 20. Böylece burası f20 oldu. Çarpı burada da 5 yazdığımızda 5 çarpı 4 20. Burası da f üssü 20 oldu. F20'nin değerinin 2 olarak verildiğini görüyoruz. Ve f üssü 20'nin değeri de 3 olarak verilmiş. O halde 8 çarpı 2 16, 16 çarpı 3 48. Böylece h fonksiyonunun 5 noktasındaki türevinin değerini 48 olarak elde etmiş olduk. Fonksiyonları veriliyor. Buna göre f bileşke gx bileşke fonksiyonunun türevinin x eşittir 1 için değeri kaçtır? F bileşke gx bileşke fonksiyonunun türevini nasıl alacağımızı biliyoruz. F bileşke g fonksiyonunun türevi için bunu f gx şeklinde düşünürsek Türevi önce en dışarıdaki fonksiyonun üzerine veriyorduk. F üssü. Sonra içerideki fonksiyonu aynen yazıyorduk. İçerideki kısmı. Sonra türevi bir içerideki fonksiyona aktarıyorduk. G üssü. Onun da önündeki kısmı aynen yazıyorduk. X. Böylece f bileşke g fonksiyonunun türevini ifade etmiş olduk. Türevin x eşittir 1 için değerini aradığımıza göre o halde x yerine 1 yazarsak f bileşke g fonksiyonunun bir noktasındaki türevinin değeri f üssü g1 çarpı g üssü 1 olur. G1'i elde ederek başlamak istiyoruz. G1 için gx fonksiyonunda x yerine 1 yazabiliriz. Böylece g1'in değeri 2 çarpı 1 2 artı 1'den 3 olur. Böylece burası 3 olunca f üssü 3 çarpı g üssü 1 oldu. Şimdi bu iki değeri elde etmek istiyoruz. F üssü 3 için fx fonksiyonunun türevini aldığımızda f üssü x eşittir 3x karenin türevi 6x, 7'nin türevinin 0 olduğunu biliyoruz. Böylece f üssü 3 için x yerine 3 yazarsak 6 çarpı 3'ten 18 olur. G üssü 1 için de gx fonksiyonunun türevini alırsak 2x'in türevi 2 olur. 1'in türevinin 0 olduğunu biliyoruz. G üssü 1'i arıyorduk. G üssü x fonksiyonu sabit fonksiyon olarak karşımıza çıktı. Yani bütün x değerlerini 2'ye eşliyor. O halde g üssü 1 de 2 olur. Böylece f üssü 3'ü 18, g üssü 1'i de 2 olarak elde ettiğimize göre 18 çarpı 2'den türevin değerini 36 olarak elde etmiş olduk. Olduğuna göre h üssü 2 değeri kaçtır? Hx fonksiyonunun türevini alarak başlayacağız. Öncesinde g bileşke f3x'i g içerisinde f3x olarak yazmak istiyoruz. Böylece türev alırsak türevi önce en dışarıdaki fonksiyonun üstüne yazdığımızı biliyoruz. G üssü. Sonra bu fonksiyonun önündeki kısmı aynen yazıyoruz. F3x. Sonra türevi bir içerideki fonksiyona aktarıyoruz. F üssü. Onun önündeki kısmı aynen yazıyoruz. 3x. Ve artık en içerideki kısma geldik. 3x türevi buraya aktarıyoruz. Yani 3x'in türevi oldu. 3x'in türevi de 3 olduğuna göre onu da yerine yazarsak g üssü f3x çarpı f üssü 3x çarpı 3 olarak hx fonksiyonunun türevini elde etmiş olduk. H üssü 2'yi arıyorduk. O halde x yerine türev fonksiyonunda 2 yazarsak buraya 2 yazdığımızda 2 çarpı 3'ten 6 olur. Böylece g üssü f 6 oldu burası çarpı burada da 2 yazarsak f üssü 6 çarpı 3 oldu. İfadenin aynısını buraya aldık. Buradan devam edelim. Burada f6 değerini görüyoruz ve f6 bize 2 olarak verilmiş. O halde buraya 2 yazdığımızda burası g üssü 2 olur. Çarpı f üssü 6 burada bize 3 olarak verilmiş. O halde onun yerine 3 yazalım. Çarpı burada bir 3 değerimiz daha var. Ve buradaki g üssü 2'nin de bize 5 olarak verildiğini görüyoruz. O halde 5 çarpı 3 15, 15 çarpı 3'ten 45 olarak h üssü 2 değerini elde etmiş olduk. Olmak üzere fx fonksiyonunun grafiği 3'e 2 noktasından geçmektedir. Olduğuna göre h üssü 1 kaçtır? Buradaki her iki limite de baktığımızda ikisinin de türevin tanımına uygun limitler olduğunu görüyoruz. Üstteki limitte buradaki değerler 3 olduğu için bunun 3 noktasında türev olduğunu anlıyoruz. F fonksiyonunun 3 noktasındaki türevi. O halde bunun için f üssü 3 diyebiliriz. Böylece eşittir 5 olarak verildiğine göre f üssü 3'ün 5 olduğunu anlıyoruz. F fonksiyonunun 3 noktasındaki türevinin değeri 5'miş. Buradaki limitte belirttiğimiz gibi yine türevin tanımına uygun. Buradaki değerler 2 olduğu için bunun da g fonksiyonunun 2 noktasındaki türevi olduğunu söyleyebiliriz bu limitin. Böylece g üssü 2'nin bize 3 olarak verildiğini anlıyoruz. G fonksiyonunun 2 noktasındaki türevinin değeri 3'müş. Burada fx fonksiyonunun grafiğinin 3'e 2 noktasından geçtiği ifade edildi. 3'e 2 noktası fx fonksiyonunun grafiğinin üzerinde olduğuna göre bu noktanın koordinatları fx fonksiyonunun denklemini sağlamalı. O halde x yerine 3, y yerine 2 yazacağız. Fx fonksiyonunun denklemini y eşittir fx olarak yazarsak, belirttiğimiz gibi x yerine 3, y yerine 2 yazdığımızda 2 eşittir f3 olarak f3'ün 2 olduğunu elde etmiş oluruz. Böylece 3 tane bilgi elde etmiş olduk. H üssü 1'i aradığımız için h fonksiyonunun türevini alalım istiyoruz. H fonksiyonunu buraya aldık. Önce g bileşke f 2x kare artı 1'i şöyle yazabiliriz. G içinde f 2x kare artı 1.
Şimdi türev alırsak h üssü x eşittir. Türevi en dıştaki fonksiyondan başladığımızı biliyoruz. Önce türevi g'nin üstüne koyuyoruz. G üssü. G'nin önündeki kısmı aynen yazıyoruz. F 2x kare artı 1. Şimdi türevi bir içerideki fonksiyona aktarıyoruz. Yani f'ye f üssü f'nin önündeki kısmı aynen yazıyoruz. Yani 2x kare artı 1'i. Ve şimdi türevi en içerideki kısma, yani artık 2x kare artı 1'e veriyoruz. 2x kare artı 1'in türevi. 2x kare artı 1'in türevi de 4x olur. Böylece g üssü f 2x kare artı 1 çarpı f üssü 2x kare artı 1 çarpı 4x olarak hx fonksiyonunun türevini elde etmiş olduk. H üssü 1'i aradığımız için x yerine 1 yazarsak h üssü 1 eşittir. Burada 1 yazdığımızda burası 3 olur. Böylece g üssü f 3 oldu. Çarpı burası da 3 olur. F üssü 3 çarpı x yerine 1 yazdığımızda burası da 4 olur. İfadenin aynısını buraya aldık. F3'e baktığımızda bu değeri burada 2 olarak ifade etmiştik. Böylece burası g üssü 2 oldu. Çarpı f üssü 3 çarpı 4. G üssü 2'nin de 3 olduğunu burada elde etmiştik. Ve f üssü 3'ün de 5 olduğunu burada elde etmiştik. O halde 3 çarpı 5 15, 15 çarpı 4'ten h üssü 1'i 60 olarak elde etmiş oluruz. Olduğuna göre f üssü 7 değeri kaçtır? F üssü 7'yi aradığımız için fonksiyonun türevini almak istiyoruz. Öncesinde fonksiyonu üslü biçimde yazarsak 3x eksi 13 üzeri kuvvetinde 1 olduğunu düşünürsek 1 bölü 3 olarak yazabiliriz. Şimdi fonksiyonun türevini alırsak 1 bölü 3'ü ön tarafa alıyoruz. 1 bölü 3 çarpı fonksiyonu aynen yazıyoruz. 3x eksi 13 dereceyi 1 azaltacağız. 1 bölü 3'ten 1 çıkardığımızda eksi 2 bölü 3 olur. Çarpı parantezin içerisindeki fonksiyonun türevi, yani 3x eksi 13'ün türevi ki bunun türevi de 3 olur. İfade düzenlenebilir. Bununla birlikte düzenlemeden de f üssü 7'yi elde edebiliriz. X yerine 7 yazarsak f üssü 7 eşittir 1 bölü 3 çarpı 7 yazdığımızda 7 çarpı 3 21, 21'den 13 çıkardığımızda 8 olur. 8'in yerine de direkt 2 üzeri 3 yazmak istiyoruz. Burada payda da 3 var. Böylece Çarpı 3'ü de yazalım. Böylece buradaki üslerin çarpılabileceğini biliyoruz. Üsler çarpılırken buradaki 3'ler sadeleşir. Böylece burası 2 üzeri eksi 2 olur. O halde 1 bölü 3 çarpı 2 üzeri eksi 2 çarpı 3 oldu. 2 üzeri eksi 2 1 bölü 4 olduğuna göre çarpı 1 bölü 4 çarpı 3. Burada da 3'leri sadeleştirebiliriz. Böylece f üssü 7'yi 1 bölü 4 olarak elde etmiş oluruz. Olduğuna göre f üssü 5 kaçtır? F üssü 5'i aradığımız için fonksiyonun türevini alacağız. Önce fonksiyonu üslü biçimde ifade edecek olursak x kare eksi 9 üzeri 1 bölü 4 olarak yazabiliriz. Şimdi türev alırsak 1 bölü 4'ü ön tarafa aldık. 1 bölü 4 çarpı fonksiyonu aynen yazıyoruz. X kare eksi 9. Dereceyi 1 azaltıyoruz. 1 bölü 4'ten 1 çıkardığımızda eksi 3 bölü 4 olur. Çarpı parantez içerisindeki fonksiyonun türevini alacağız. X kare eksi 9'un türevi de 2x olur. F üssü 5'i aradığımız için x yerine 5 yazarsak f üssü 5 eşittir. 5'in karesi 25. 25'ten 9'u çıkardığımızda 16 olur. 16'nın yerine de 2 üzeri 4 yazmak istiyoruz. 2 üzeri 4 üzeri eksi 3 bölü 4. Çarpı x yerine 5 yazıyorduk. 5 çarpı 2'den burası da 10 olur. Burada üstleri çarparken 4'leri sadeleştirebiliriz. Böylece burası 2 üzeri eksi 3 olur. 1 bölü 4 çarpı 2 üzeri eksi 3 çarpı 10. 2 üzeri eksi 3 de 1 bölü 8 çarpı 10. 10 ile 4'ü sadeleştirelim. 2'ye böldük 5, 2'ye böldük 2. Böylece f üssü 5'in değerini 5 bölü 16 olarak elde ederiz.